Yalnız peygamberde görürsek Allah'ı, tamam peygamberde tam tecelli etti hakkıyla. Ama onun ötesindeki sonsuz birliğini idrak etmezsek onu peygamberin içinde sınırlamış oluruz. O peygamberden ibaret değil ki. Anlatabiliyor muyum? Evet, peygamberde tecelli ediyor ama onun da ötesinde. Öyleyse ne tenzih etmek tam doğru, ne teşbih etmek tam doğru. İkisi arasında olmak en doğru. Galiba bunun en güzel örneği Nur suresinin 35. ayeti. Çok müsaade ederseniz burada birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Bu beni en vuran, İnsan-ı Kamil'i anlatan, Kur'an-ı Kerim'in içinde İnsan-ı Kamil'i anlatan ayettir. Nur suresi 35. ayette buyuruluyor ki, mişkat, yani bir lamba var. Lamba Muhammed'dir diyor. Lambanın içinde bir nur yanıyor. Hakikati Muhammedi. O zeytinden aydınlan. Zeytin tevhid demek, Kabe demek, birlik demek. Yani İnsan-ı Kamil'de yanan hakikati Muhammedi birlikten, her yerde Allah'ı görmekten, başka bir şey idrak etmemekten aydınlanıyor. Bu zeytin ağacı doğudan ve batıdan eşit uzaklıkta, tenzihle teşbih arasında. Ve o insanı kamil, onun adı nurun ala nur diyor. O halde nur üstüne nur olmak ya da benim hocamın deyimiyle canın canının canı olmak. Yahut Yunus'un deyimiyle onda bir can var candan içeri demek. Ancak tenzihle teşbih arasında olup nuru Muhammedi içinde yakıp tevhidde olup Allah'tan başka hiçbir şey görmemek üzere yaratılıştan programlanmayı gerektiriyor. Bunu yapan insan, insanı kamil. Bir örnek vermek isterim size. Biraz iki zeytin ağacı doğudan ve batıdan eşit uzaklıkta, tenzihle teşbih arasında. Ve o insanı kamil. Onun adı nurun ala nur diyor. O halde nur üstüne nur olmak ya da benim hocamın deyimiyle canın canının canı olmak. Yahut Yunus'un deyimiyle onda bir can var candan içeri demek. Ancak tenzihle teşbih arasında olup nuru Muhammedi içinde yakıp tevhidde olup Allah'tan başka hiçbir şey görmemek üzere yaratılıştan programlanmayı gerektiriyor. Bunu yapan insan, insanı kamildir.